İnsanın ömrü var ya, iki şeyle geçer. İki şeyle. Anlatmayla, dinlemeyle. Anlat, anlat. Küçükken anlat, gençken anlat. Şimdi şurada anlat, bunu anlat. Anlat babam anlat. Yarısı yalan, yarısı doğru. Bilmem. Geriye de bir şey kalmıyor gerçi de. Ondan sonra. Sonra dinlemeyle geçer. Kalan yarısı da doğru dinle, yalan dinle. Dinle babam dinle. Öyle geçer işte. Allah bizi anlatmayla dinlemeye mi yarattı bilmiyorum ama sonunda o çıkıyor. Anlat, dinle. Anlattığını dinlemesinler, anlatılanı dinleme. Ya böyle işte. Böyle ya. Böyle.